Ayasofya, Trabzon Ayasofya'ya gidiyoruz. Bunda Muhammed Ali.
Merhaba arkadaşlar. Burası göl.
Sera Gölü.
Sera Gölü. Evet.
Uzungöl'e benziyor biraz.
Evet.
Uzungöl'e gitmesek de denizlerimiz kirleniyor.
Baksana arkadaşlar.
Kirletmeyelim lütfen.
Evet. Denizlerimiz kirleniyor ki. Baba, ben buraya bakıyorum. O kadar uzakta ne var? Köpek balığı, timsah, balina. Oraya o kadar gitti tamam mı?
Ne diyorsun Muhammed Ali?
Bakacağım. Yanımızda şarkı bulacak değil mi baba?
Evet.
Başlayalım.
Evet Muhammed Ali. Şu an neredesin? Trabzon Akçaabat.
Sera
Sera Gölü yolu. Sera Gölü.
Gölü'ne gidiyoruz şu an. Bak tabelada çıktı Sera Gölü.
Öyle mi? Ha. Sera Gölü, Derecik, Akçaköy, Havalimanı, Trabzon. Çok ilginç. Dağın tepesi. Abi fena
Yolun öbür tarafında yaya yolu var hocam.
fena bir yer olmuş Yusuf Hocam burası. Sera Gölü sosyal tesisleri.
Aa, köprüleri çarptı.
Muhammed Ali.
Baba gördün mü?
Kertenkele. Evet. Burası bayağı yüksekmiş.
Hı.
Evet gördüm. Çok güzel bir... Gel. Şöyle seni çekeyim.
Baba oğul çekebilirim siz isterseniz.
Burayı tanıt istersen Muhammed Ali.
Sen video mu çekiyorsun hocam?
Bak bak. Burası Uzungöl desek olur mu hocam?
Uzun ama Sera Gölü. Atayım mı seni göle? Yüzeceğim biraz.
Sera Gölü.
Burası çok tehlikeli bence.
Karşı dağda duman var. Sanki yağmur mu yağıyor orada? Oo. Görüntü muhteşem.
Baba.
Efendim.
Hadi.
Uşak olduğu zaman yok. Şeyde... Ha, o ip ne işe yarıyor ki acaba?
Hangisi?
Ağ mı?
Aa, bir ip var evet hocam. Allah Allah. Hatta orada bir şey mi var?
Kasa gibi bir şey var değil mi?
Kasa gibi bir şey var evet.
Hı.
Yalnız Yusuf hocam doğa. Yusuf hocam yeşilin 50 tonu mu diyorlar?
Onu bilmiyorum. Sen dur orada, sana bir fotoğraf çekeyim.
51 mi? Burası yolun sonu. Yürüyüş yolumuzun.
Aşağıdan yukarıdan görselermiş tatlı olurmuş aslında.
Ha. Yalnız gölde şu şekilde
Kuğu var diyordu ya Muhammed'e. Bayağı yüksek hocam. Yukarıdan yukarıdan görürsen görürüm. Burası değil mi ya? Çekeyim mi ilk fotoğrafını?
Olur. Evet, Uzungöl'ün kardeşi diyebiliriz hocam buna ya. Efendim.
Baba, bu sefer ben alacağım.
Tamam. Sen... Evet, kertenkelemiz.
Merhaba arkadaşlar.
Saldırın. Merhaba arkadaşlar. Yapma yapma yapma. Kertenkelemizi kertenkele büyük bayağı.
Ya bu kertenkele değil sanki ya.
Kertenkele ya. Çok fena bir şey. Yapma babuş. Efendim.
Muhammed bir dakika dur. Koruyor bak oraya.
Kelebeği gördün mü? Ne kadar güzel bir kelebek. Şuna bir baksana bir hocam. Nereye yapışmış?
Salyangoz atacağım, yaprağa yapışmış.
Salyangoz. Ha, evini.
Elini sırtında taşıyor adamı. Bağ için kullanılıyormuş normalde.
Allah Allah. Yani.
Biricik yılı neden çıkacak ki?
Yürüdüğümüz yolu çekmeyelim.
Bir.
Bekle. Kertenkele. Merhaba, fotoğraf çekebilir miyiz seninle arkadaşım? Ne diyorsun? Yapma. Kuş ses çıkarıyor ama göremiyoruz.
Ben de.
Sanki gördüm.
Ben belki tek başıma gidemiyorum köye. Bari sizin sayenizde giderim diye düşünüyorum.
Ali dur bak burada ne kadar çok var bunlardan. Şunlardan ne kadar çok var Muhammed Ali. Bunlar senin arkadaşın olabilir.
Arı mı?
Şu ya, görmüyor musun bak?
O kertenkele mi? Baba bunlar da hemen... Baksana ya.
Çekebiliriz.
Baba.
Mi?
Kertenkele burada yok. Burada kertenkele. Gel.
Şunların üzerine binip onları yürütebiliriz.
Bu ördekler.
Merhaba ördekler. Ördeklere bir bak ya. Temizlik yapıyorlar hocam. Bak.
Hayır, bir şey yakalıyor.
Bir şey yakalamaya çalışıyor sanki. Muhammed Ali bak burada neler var bir bak istersen.
Baba. Baba.
Efendim.
Ördeklerin yanına gidelim mi? Baba çok dikkatli ol.
<laughs> Çok gördün mü Muhammed Ali?
Ben çıkacağım.
Bunlar ne? Bunlar sanki bıldırcına benziyor değil mi?
Ben çıkacağım. Baba ben çıkacağım. Baba ben. Baba. İki. Sabit. Merhaba arkadaşlar, ben o kayadan oraya atlayacağım. Ve şimdi başlıyoruz.
Vay bravo.
Arkadaşlar
Mükemmeldi.
demiştim size. Hop beyim, beni denize götürün.
Abi bu nasıl bir tünel ya? Yani sağ tarafa ayrılıyor. Yalnız.
Buradaki denizler sıcak.
Oo hocam bu cami güzelmiş ya.
Lan var da.
Ayasofya Camisi'ne gidiyoruz şu an. Az kaldı. Ayasofya. Ayasofya. Sofya. Muhammed Ali, Ayasofya Camii, Camiu Ayasofya Trabzon. Birazdan oraya geçeceğiz. Ayasofya Camisi.
Ayasofya Camii. Çok muhteşem görünüyor. Eskiden burası Çan Kulesi'ymiş, öyle mi hocam?
Evet.
Yakışıklı çocuk.
Ali, nasılsın?
İyi. Burası Ayasofya.
İyi misin? Neresi Muhammed Ali? Ayasofya Denizi mi?
Evet. İyi mi?
Tamam hadi.
Niçin?
Şuraya, oralara sahil yapıyorlar anladığım kadarıyla. Abi çok fenaymış hakikaten ya. İstiyorsan.
Nasıl? Baba bak. Salıncak, kaydırak,
Peynir mi?
peynir.
Trabzon Ayasofya Camii. Muhammed Ali.
Baba, odama tırmanıyor.
Gel bak şunları. Şunlara. Hocam.
Baba dur bir, dur, dur. Baba, alsak.
Abdestimiz var. Benim var yani. Hani bir saniye. Burası Ayasofya Camii. Eskiden kiliseymiş. Camiye dönüştürülmüş.
Bak, ya baba.
Rahip mezarları diyor.
Ben sizden de fark ettim.
Ana buralar neymiş ki?
Burası çok eski bir tarih.
Tabii çok eski tarih kısmı. Burası ışık olmayan akıllı kavşak dedikleri Trabzon girişi. Akıllı kavşak. Işık yok. Ah.
Çıkayım mı? Arkadaşlar.
Buralar
Anne.
Burada mezar taşları var.
Peki burada kimlerin mezarı?
Aslında İbrahim Çelebi'ye ait mezar taşı, Asiye Hanım'a ait mezar taşı, Tevfik Bey'e ait.
Ben asla bunu Kur'an koyan, ben nereye Kur'an koyan?
Aslında bunlar hep mezar taşları. Gafur Osman'a ait mezar taşı.
Ha, şimdi göstermemeyi.
Ha, çok orijinal mezar taşları.
Aa, bunlar mezar taşları.
Evet. Mezar taşları ayak şahidesi diyor. Çok ilginç mezar taşları var. Eski belediye reisi Hacı Ali Rıza Efendi'ye ait mezar taşı. Has Hanım'a ait Has Hanım.
Baba gel, sana çok ilginç bir şey göstereceğim. Tabii bulabilirsin ben.
Mezar taşları böyle. Gel Muhammed Ali, Ayasofya Camisi'ne.
Baba.
Koruyucu, takdis edici. Hristiyanlık bunları esasında tek olarak görüyor. Yani bunu bir prizmanın şeyi olarak görüyor. Biz onlara siz Tanrı'yı üç mü kabul ediyorsunuz dediğimde haşa diyor. Öyle bir şey olur mu? Tanrı tektir. Neden parçalıyorsunuz o zaman, neden böyle bir iddiada bulunuyorsunuz dediğim zaman biz imanımızı tartışmıyoruz diyor. Bu bir tartışılacak konu değildir diyorlar. Orada kesiyorlar, atıyorlar. Şimdi bakın bir tarafta da Türk bayrağına benzeyen bir sembol var. Renkli. Hafif hilal var içinde, yıldız var onun içinde. O eski Türklerde de kullanıldığı tahmin edilen o Mitraizm dediğim o kültürün sağdan sola doğru bir kabartma prizi üzerinde üstünde yazılar var. Adem'in yaratılışı Tekvin kitabında Adem'in yaratılışı, Havva'nın yaratılışı var. Biz bunu Sümer'de gördük. Bazı misafirlerime gösterdim. Orada hemen üstünde Havva var ve bir yaratılmışlar. Sonra bir kare bir tarafa geliyorsunuz. Bir yılan var yukarıya doğru sarmalanmış. Görüyor musunuz? Evet. Yılan Havva'nın kulağına diyor ki bu yasak meyveden yiyebilirsiniz. Siz bundan yerseniz ebedi.
Buraya çok yakın.
Ayasofya Camisi Trabzon.
Of.
Burası nedir Muhammed Ali?
Of.
Ne oldu Muhammed Ali?
Oh,
Burası caminin içi. Ama öyle denmez.
Dur, dur, dur. Beni de çek. İzlediğim şeyi göstereceğim. Gel şurada hemen. Gel, çok yakın ben fark etmişim. Şurada bana baba şuraya iyice kayacağım, çok kolay çıkmak.
Efendim. Tamam.
Aslında kestirme de var. Baba.
Efendim.
Gel bir. Baba. Baba evlerde.
Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm.
Bak, beni şöyle çekebilir misin? Baba hiç oturarak çekebilir. Baba.
Efendim.
Halılarda namaz kılınıyor.
He?
Halılarda.
Evet, halılarda namaz kılınıyor.
Baba.
Şimdi burada duvar resimleri var ama
Burada
evet, insanlar gelip cami duvarına bakın nasıl şeyler yazmışlar.
kapı yapılmış. Bir kapı.
Evet, Emel yazıyor, Yunus yazıyor. Garip. Cami duvarına yazılmış yazılar. Evet, burası Trabzon Ayasofya Camisi. Tepede resimler var. Mozaikler, orijinal mozaikler. He? Kıblemiz böyle. Burası Gurfetül. Evet, Trabzon. Bir saniye. Şu abi Trabzon bayrağını tepeye dikmişler.
Trabzonspor.
Ha.
Buraya bazen Türk bayrağı.
Evet, tünele giriyoruz. Hocam 2450 metre. Bir bakalım kaç dakikada geçeceğiz. Yani 2,5 kilometre az değil. Bayağı bayağı var yani. Bayağı bayağı Hocam. Evet, durdura durdura. Bir de 3 şeritli abi, çok büyük yapmışlar ya. 3 oradan geliş, 3 buradan gidiş değil mi?
Bir de oradan çıkış var.
Hiç normal değil ya. Şunlara baksana.
Bir de şuradan.
Şu yanlar nereye çıkıyor?
Buradan acil çıkışlar falan hocam. Havalandırma, acil çıkış falan var ya.
Yani nereye çıkıyor acaba?
Eminim yukarıya çıkıyordur da bilmiyorum. Fikrim yok tam olarak nereye çıkıyoruz. Allah oralardan çıkmak nasip etmesin.
Ha.
Baba, yıldızlı baba ben düşünüyorum.
Aferin.
Denizde.